Kutlu Ticaret güvencesiyle on bir kilowatt Alarko motor gücüyle çalışan sistemimiz, tam iki bin metre mesafeden su çekebiliyor. Saatte yirmi sekiz ton su taşıma kapasitesiyle yüksek performans ve maksimum verim sağlıyor. Dayanıklı, güçlü ve uzun ömürlü çözüm arayanların tercihi, Kutlu Ticaret.
Evet, bugün Doğanlar'da, Karlıdağ mahallesindeyiz. Ankara asfaltından bu gördüğünüz bölgeye suyu aktardık. Salılar ailesine, Fehmi abiye, Murat abiye hepsine hayırlı olsun. Sağ ol. Durum nasıl? Memnun musunuz? Memnunuz, sağ ol. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Kutlu Ticaret gücümüzü güneşten alıyoruz. Kurulum detayı, yedi virgül beş kilowatt on H P motor solar enerji sistemi ile çalışıyor. yetmiş beş metre derinlikte su çıkışı doksan metrekare yüksek sehpa üzerine kurulu sandviç panel kaplama ile sağlam altyapı demir kolektör sistemi ile uzun ömürlü kullanım. Bu sistem sayesinde tarım arazileri daha verimli sulanır, enerji giderleri minimuma iner.
Bugün Akçadağ merkezdeyiz. Süleyman Boyraz ve ailesine yaptığımız on H P sistemin tanıtımını yapıyoruz. Sistem on H P yetmiş metreden dalgıç pompa, güneş paneli ve bahçeye entegre parçalardan oluşmakta, oluşmaktadır.
Süleyman abi, sistemi beğendiniz mi? Yaptığımız işin derecesi ne?
Murat kardeşim tekrardan hoş geldiniz. Bunda on beş gün önce Murat kardeşim geldi. Bizim başka bir sondajdaki o çok zor şartlarımızı gördü. Dedi ki Süleyman, buraya bir sistem kuralım. Tam entegre bir sistem kurdu. Çok memnunuz. Hem bahçe sulaması, havuz doldurma, sebze sulaması tamamını yaptık. Çok memnunuz. Bunu herkese tavsiye ediyoruz. beş yılda kendini amorti ediyor. Yani çok fazla pahalı bir sistem de değil. Yani artezyen olan herkesin yaptırmasını tavsiye ediyoruz. Bu sistemi herkes yapıyor. Ama geri tekrar kendi ürününe sahip çıkması açısından Murat kardeş geldi, buranın her arızasını gideriyor. Vana kaçırıyor, vanasını yapıyor. Yani her şeyi tam entegre etti, teslim etti. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Durmaz. Evet. Ören'deyiz bugün. Durmaz kardeşlere, Kazım ve Mahmut abiye, diğer abisine hayırlı olsun. on beş beygir sistemimizi yaptık, devreye aldık. Mahmut abi, görüşlerinizi alabilir miyiz?
Vallahi keşke daha önce yapmış olsaydık. Çok güzel oldu. Suyumuzu rahatça suluyoruz. Karışan yok, eden yok. Memnunuz. Murat abinin eline ama ayağına sağlık. Teşekkür ettik.
Allah hayırlı etsin, güle güle kullanın.
Güzel bir sistem. Herkese tavsiye ederim. Yani bunu pek e, kurduktan sonra bir gideri de yok zaten. Sadece güneşten alıyoruz.
Evet.
E, her gün su bizim.
Aynen. Aynen.
Ne diyelim? Hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin, güle güle kullanın.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Kutlu Ticaret on beş yıllık güvenin ve kalitenin adresi. Ne yapıyoruz? Güneş panelleriyle temiz ve ücretsiz enerji sağlıyoruz. Modern sulama sistemleriyle tarlanıza bereket katıyoruz. Dayanıklı boru ve hortum çeşitleri sunuyoruz. Banka kredisiyle ödeme kolaylığı sağlıyoruz. Adres: Akçadağ, Malatya. Telefon: artı doksan beş yüz otuz beş iki yüz doksan yedi seksen yedi kırk dört. İletişim: Murat Kutlu.